Bu güzellikleri görün istiyorum. Mars gezegenindeyiz. Mars'a hoş geldiniz.
Channel?
Yeah, I have a YouTube channel.
Ah, you do? From France.
From France, France.
<laughs> Yes, we, we
Yes,
Which, which city
are cousins.
is my
in France?
Cousins.
Cousins.
Yeah.
yes.
Uh, in Paris.
Really?
Yes.
Yes, but but we come from.
Paris. Oh, romantic place.
Yes.
Here, first time, Jordan?
Yes, first time.
Yes, first time in Jordan. Yes. Okay. But what's your name on
Oh, yes,
Yeah,
YouTube? I don't.
what what?
<laughs> tanışıyor. This is nickname.
Okay.
Arkadaşlar, şu manzaraya bakar mısınız ya? İki tane güzel, beautiful girls.
Thank you.
<laughs>
Kilometers?
No, kilometrelerce uzakta.
No. Attends, kilometres.
Kilometrelerce
Uzakta.
Kilometrelerce uzakta.
uzakta.
Kilometre uzaktan uz.
Takip edin. Takip edin.
This is very hard.
<laughs> Uh, Turkish language is so hard.
Oh my god.
Her zaman hayallerinizin peşinden gidin arkadaşlar. Dünyaya kaç kere geleceksiniz ki? Dünyanın bu farklı farklı yerlerindeki güzelliklerini mutlaka görün arkadaşlar. Herkese Ürdün'den, dünyanın en farklı iklimine sahip Ürdün'ün çöllerinden selamlar arkadaşlar. Buranın eşi benzeri yok. O yüzden bu video çok farklı görüntüler içerir. Haberiniz olsun. O zaman başlayalım. Tur yaptığımız arkadaş bizi evine davet etti. Bu da onun oğlu.
Do you like to do camel riding? Animal?
No, no, no camel riding.
Camel no.
No.
Çöl macerası başlıyor arkadaşlar. Hep beraber toplandık şöyle. Çek Cumhuriyeti'nden bir arkadaşımız var. O da bize katıldı. Şimdi çöle giriş yaptık.
Şurada bir kanyon varmış. Onu ziyaret etmeye gidiyoruz. With my new friend.
Hi. <laughs>
<laughs> Okay.
So, what's your name?
Onur. Onur.
Onur.
Like Onur.
Again? Onur.
Onur.
Oh no, it's it's difficult to pronounce your name.
<laughs> Say again.
<laughs> Onur.
Easy.
Onur.
Very easy. İnanılmaz manzaralardan geçiyoruz arkadaşlar. Kanyona doğru ilerliyoruz şimdi. Göstereceğim size kanyonun nasıl olduğunu. Ben de ilk defa göreceğim. Tarihte insanlar buralara yazılar yazmış. Onları incelemeye geldik.
This is Islamic Arab writing.
Evet. Çöl şartlarına hazırlanıyoruz. Finish. Hazırız.
Perfect.
Çöl maceraları başlasın. Şimdi birinci point'ten çıktık. İkinci point'e gidiyoruz.
With the singer.
Okay, okay, okay. I listen to you.
السلام الشمس عندي والحدور، الشمس عندي.
Şu manzaralara bakar mısınız arkadaşlar? Buraya mutlaka gelin. Bu güzellikleri mutlaka görün. İnanılmaz bir yer. Sanki başka bir dünyadayım. Ve Wadi Rum'dayız. Bu güzellikleri görün istiyorum. Efsane bir manzara beni karşılıyor burada. Mars gezegenindeyiz. Mars'a hoş geldiniz <laughs> arkadaşlar.
He could die us alone, but the camera.
Really?
Just fall down.
I saved him from his girlfriend.
Şimdi üçüncü noktaya doğru gidiyoruz. Bayağı soğuk yalnız, üşüyoruz. Bu mevsimde gelmek doğru değilmiş arkadaşlar. Buraya biraz Nisan, Mayıs gibi falan gelinmesi lazım. Yani ya da Eylül, Ekim. Biraz şoförümüzle birlikte durduk. Yakacak bir odun toplayalım dedi. Bir şeyler yakalım. Bir şeyler içeceğiz herhalde, kafe. Kafe tea, for coffee, for tea.
For lunch.
Öğlen yemeği için odun topluyoruz. Bakar mısınız şu ortama arkadaşlar ya? Dünyanın yedi harikasından birinde yok değiliz. Orası Petra'daydı. Bence burası dünyada tek arkadaşlar. Buraya benzeyen hiçbir yer yok. İnanılmaz bir iklim. Hislerimi şu anda aktarmak çok zor arkadaşlar. Aktaramıyorum, biliyorum. Arabanın çatısına çıktık arkadaşlar. Terası var arabanın. İnanılmaz güzel. <laughs> Bu araba çok eski ama terası olduğu için kabul ettim ben. Yoksa yeni arabalar da var ama onlarda teras yok. Kaptan bize yemek hazırlıyor. Öğlen yemeği yiyoruz. Bakalım ne pişiriyor. Aa, bezelye.
Yeah.
Çok güzel görünüyor. Konserve, bildiğimiz konserve.
Uh, my friend, you have a lunch? You?
Like this. It's called roti in India.
Turumuza sabah onda başladık arkadaşlar.
A naan or a roti. That's this is very thick.
Öğlen on iki gibi yemek yemeye geldik.
It's like a bread. But there it's very it's very light and you can just pluck it up with one to get a whole piece out.
Şef bize güzel bir yemek hazırladı. What is the name this is food?
Gallari.
It's very light.
Where do you live in India?
Gallai.
Gallari.
In the south of India, Bangalore.
Gallai denen bir yemek hazırladı. Onu yiyoruz.
And it's so chewy. It's so good.
Bezelyeden oluşan
Amazing, it's very tasty.
So close to Sri Lanka.
arkadaşlar, vejeteryan. Bir de şimdi Arabik çayı içiyoruz. Sohbet ediyoruz. Hepimiz mutluyuz.
Evet arkadaşlar, şimdi sandboard deniyorum. Hayatımda ilk defa. Snowboard'da deneyimim var ama sandboard ilk defa olacak, bakalım. Evet, Ürdün'de sandboard yapmadık demeyiz. Tur burada bitti. Kampımıza dönüyoruz hep birlikte. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Mükemmel bir gün geçirdik. Tarif etmesi çok zor. Umarım editlerken videoyu size anlatabilirim buradaki hikayeyi.
You were tired. You'd had enough of Haruhi's nonsense. Getting dragged all over the place. You were tired of protecting me.